Bugün akıştan aklıma gelen birkaç şeyi paylaşmak istiyorum. Anda kalmayla sadece anı kurtarıyorsun. Evet. Senin bir kaygı sorunun varsa, takıntı sorunun varsa ve bu yıllarca devam ediyorsa anda kalmayla sadece anı kurtarırsın. Yani nedir? O anki manzaranın tadını çıkarırsın. Olması gerektiği gibi anda kalmayla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Yediğin şeylerin, yediğin yemeklerin lezzetine varırsın. Dinlediğin bir şarkının tam olarak keyfine varırsın. <sighs> Bunlar çok güzel. Evet, olması gereken şeyler ama uzun vadede çözüm istiyorsan biyolojik olarak düşünmen gerekiyor. Bunun kök nedenini bulup onu çözmen gerekiyor. Yani artık neyse, bağırsaklarımı bozuk, vitamin mineral eksikliği mi var, vücudumda bir toksit sistemim var. Bu kaygıya neden olan, bu takıntıya neden olan şey ne? Bunu bulup bunun üzerine çalışman gerekiyor. Sevgiler.